Merhaba arkadaşlar. Bugün Turkcell'le Türk Telekom'un analizini yapacağız. Ondan önce endeksin durumuna bakalım. Pazartesi günü satıcılı kapatmasına rağmen trendten çok güzel bir tepki aldı. Önemli olan şu yükselen trendin kırılmamasıydı. Burada tuzak bir kırılım yapıp endeks 8960 seviyelerine inip güçlü bir tepki aldı kısacası. 9400 üzerinde kapanış gelmesi önemli. Ama asıl geçilmesi gereken seviye günlük periyotta EMA 200 direncimiz yaklaşık 9570 seviyeleridir. 9570 üzerinde kapanış gelirse arkadaşlar pozitif bir şekilde yukarı yönlü devam etme ihtimalimiz güçlenir. Şu an için son kapanış mumu gayet güzel. Artı 2.13'te kapanışı yaptık. Şimdi Turkcell'in durumuna bakalım. Turkcell grafiğinde haftalık periyotta arkadaşlar EMA 50 kırılıp, yani 50 haftalık ortalama kırılıp tekrardan üzerinde kalabildi. Burada önemli olan konu şurada haftalık periyottaki ikili tepenin çalışmaması. Eğer ki çalışırsa bu grafik süründürür. Ancak EMA 50 üzerinde kalırsak, yani 92-50 üzerinde kapanışlar yaptığımız sürece bir problem yok. Yani bu alçalan trend yukarı kırarsa bambaşka bir formasyon oluşur. Bu sebeple şu an ikili tepe demek için biraz erken. Ancak dediğim gibi 92.50 seviyesi kırılırsa Turkcell'de o zaman dikkatli olmamız gerekiyor. Bu şekilde yükseliş devam ederse büyük ihtimalle alçalan trend seviyesine kadar, yani 110 seviyesine kadar bir yükseliş görebiliriz Turkcell grafiğinde. 110 TL seviyesine geldikten sonra bu tepe direnç seviyesinden satış yerse burada kar satış yapmak gerekir. Ancak 110 TL yukarı yönlü kırılırsa dediğim gibi bambaşka bir formasyon oluşur. Grafiğin önü açılır. Bunu takip etmek lazım. Türk Telekom grafiğine bakalım. Biz arkadaşlar bu grafiği daha öncesinde ya WhatsApp çalışma grubunda şu 35'li 36 seviyelerden trend pozitifken takibi almıştık. O seviyelerden itibaren Türk Telekom yaklaşık yani zirvesine kadar %70 kar verdi. Sonrasında dönem dönem tekrardan takibi aldık. Şu an için baktığımızda Türk Telekom grafiğinde EMA 9 kırılıp tekrardan EMA 9 üzerine atmayı başardı. Trendin pozitife dönebilmesi için arkadaşlar mutlaka şu 63 TL direncinin kırılıp şu tepenin geçilmesi gerekiyor. Yani şu seviyeden bahsediyorum. Göstereyim. Şu 63 seviyesinin, yani tepenin mutlaka kırılması ve 75-76 hedefine doğru gitmesi gerekir. Bu tepe direnci kırılmadan net olarak yukarı yönlü hareket devam eder diyemeyiz. Geri çekilmeler de yaşanabilir ama 63 TL kırılırsa Türk Telekom'un önü açılır. Burada dikkat edilmesi gereken seviye budur. Günlük periyotta baktığımızda günlükte EMA 50 desteği yaklaşık olarak 55.50 seviyesine denk geliyor yeşil ortalamamız. Yani 55.50 üzerinde kaldığı sürece de bir problem yok. Panik yapmamak lazım. Ancak kısa vadeli alan arkadaşlar 55.50 kırılırsa dikkatli olmalılar. Fisher'a baktığımızda Fisher'ın da dipten yukarı yönlü günlük periyotta pozitif kesişim aldığını görüyoruz. Bu da teknik açıdan olumlu bir görüntüdür. Fisher pozitif ortalamaların üzerine çıkmaya çalışıyor şu an için. Ve dediğim gibi umarım 63 TL kırılır ve yukarı yönlü hareket devam eder. Zaten şu andan itibaren baktığımızda 63 TL'ye kadar, yani bu seviyeye gelene kadar bir %9'luk yaklaşık olarak bir kar potansiyeli var. Kısa vade için %9'luk kar potansiyeli de gayet iyidir. Bu sebeple kısa vadeliler stoplu olarak takip edebilirler. Analiz etmemi istediğiniz başka, başka hisseler varsa bu yorum kısmına mesaj olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Bırakabilirsiniz. Sırasıyla analizini yaparım. Sıfırdan borsa eğitim setimiz için ya da WhatsApp çalışma grubumuz için bana mesaj atarsanız yardımcı olurum. Hepinize bol kazançlar, hayırlı akşamlar.